Haydi.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Köpeğe denk geldik, iyi mi? İyi, saldıran cinsten değilmiş. Evet arkadaşlar, arazi sürüşlerinin en büyük handikaplarından birisi de böyle köpekler maalesef. Motosikletçilerin korkulu rüyası. Köpekler her yerde karşınıza çıkabilir. Özellikle de arazide çoban köpekleri çok fazla oluyor. <laughs> Ben ha.
Dur dur. Allah'ıma Allah'ıma barik, Allah'ıma müdekkeme barik de. Vallahi İbrahim'e, vallahi İbrahim'e.
Yürü lan.
Allah rahmet eylesin. Çok iyice bir adamdı. Çok iyice, iyice.
İyiydi, iyi. Evet, iyi, iyi adam.
Çok hayırseverdi. Öyle.
Haydi. Çok kötü saldırıyor ya.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Bunlar yakalarlar abi beni. Abi ısırmazlar mı? Basayım mı? Bas, hızlı mı gideyim yavaş mı? İnşallah ısırmazlar.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Oo, son sürat kaçtım valla. Tam köpeklerden bahsederken karşıma köpeklerin çıkması da ayrı bir korkutucu oldu. İnşallah bu yolun devamı vardır. Geri buradan <laughs> tekrar gitmek istemiyorum.